Sence?
Seni bir daha kocamın yanında görmeyeceğim.
Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Söyle artık, önemsiyorum de.
Halef yeni bölümde neler olacak? Melek, Serhat ve Yıldız'ı gördükten sonra ne yapacak? Yıldız ve Serhat arasında yeni bir aşk mı yaşanacak? Serhat ve Melek ayrılacak mı?
Ası, Dalyan öldürüyor mu?
Nida ve Akif arasındaki ilişki açığa çıkacak mı?
Halef dizisine kimler katılıyor? Halef dizisinden kimler ayrılıyor?
Halef sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Halef dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Halef dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Halef dizimizin yeni bölümüne Yıldırım karakterinin dahil olacağını ve Yıldırım karakterini Emre Bulut'un canlandıracağını söylemiştik. Önemli olaylar Yıldırım ile Yıldız arasında yaşanacak ve Ziyan Ağa, Yıldız'ı Yıldırım ile evlendirmek isteyecek. Bu süreçte ise Yıldırım ile Serhat arasında yeni bir savaş başlayacak. Yıldırım'ın gelmesiyle birlikte hem Yıldız için hem de Serhat için çok kötü olaylar yaşanacak. Yıldırım, Yıldız'ı gördükten sonra aşık olacak ve onu isteyecek. Bu süreçte Yıldız ise Serhat'tan vazgeçmeyecek ama yaşanılacak bazı olaylar Serhat ve Yıldız'ın birbirlerinden ayrılmasına sebep olacak ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Yıldırım ve Yıldız için düğün kurulacak ama evlilik gerçekleşmeyecek. Yine Serhat bu olaya engel olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Yıldırım'ın gelmesiyle birlikte herkesi şaşırtan ve şoke eden olaylar yaşanacak.
Halef Köklerin Çağrısı dizimizin 11.
Son bölümü bittikten sonra dizimizin 12. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Yıldız ile Serhat arasında güzel olayların, Melek ve Serhat arasında ise kötü olayların yaşandığını görüyoruz. Dizimizin yeni bölümlerinde tam Yıldız ile Serhat arasında yeni bir aşk başlayacakken, diziye katılacak yeni birisiyle birlikte çok önemli olaylar yaşanacak ve Yıldız tekrardan Serhat'tan uzaklaşacak. Halef Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde diziye yeni bir aşiret katılıyor. Bu aşiretin gelmesiyle birlikte çok farklı olaylar yaşanacak. Ayrıca Yıldız'ı ilgilendiren çok önemli bir karakter dizimize dahil olacak. Melek tam Serhat'ı kaybettim derken, tekrardan Melek ile Serhat arasında güzel olaylar yaşanacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Yıldız'ın Dalyan'ı vurmasıyla birlikte Yıldız kaçak oldu. Yıldız'ı jandarmaya ihbar eden kişinin de Sultan olduğu ortaya çıktı. Sultan'ın yapacaklarından sonra Yıldız için sürpriz olaylar gerçekleşecek. Yeni bölümlerde belki de en önemli olayları yaşayacak kişiler Yıldız ve Serhat olacak.
Dizimizin ilerleyen bölümlerinde yavaş yavaş Yıldız ve Serhat aşkının başlayacağını sizlere söylemiştik. Melek'in düştüğü durumlardan sonra Serhat ve Melek arasındaki ilişkide de kötü olaylar yaşanacak. Akif yapacaklarıyla Aşırı tuzağa düşürdü ve Aşırı Dalyan'ı öldürterek daha sonrasında ise polise yakalattırmak istemişti. Ama böyle bir durum gerçekleşmeyecek. Aşır son anda polisin elinden kurtulacak.
Dalyan da olmayacak.
Dalyan dizide olmaya devam edecek. Aşır, Akif'in yaptıklarının farkına varacak ve Akif'i öldürmek isteyecek. Zaten yeni bölümlerde asıl olayları yaşayacak ikili Akif ve Aşır olacak. Halef Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde diziye veda eden ilk karakterlerden birisi Nida olacak. Akif ve Nida aşkı ortaya çıktıktan sonra Aşır Nida'yı öldürecek. Nida'nın sonu çok kötü bir şekilde gelecek. Nida yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecek ve Aşır, Nida ile Akif arasındaki ilişkiyi öğrendikten sonra Nida'yı öldürecek. Akif ise bu olaydan kurtulacak ve Akif'e bir şey olmayacak. Ama Nida ölerek diziye kesin olarak veda edecek. Halef Köklerin Çağrısı dizimizin son bölümünde dizimize yepyeni bir karakter katıldı. Hicran geldi. Hicran ve Aşır arasındaki ilk karşılaşma yeni bölümlerde ikili arasında aşk yaşanacağını bizlere gösterdi ve Nida'nın ölerek diziye veda etmesinden sonra Aşır ve Hicran arasında çok güzel olaylar yaşanacak ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde bu ikili evlilik kararı alacaklar. Hicran ve Aşır arasında çok güzel olaylar yaşanacak. Aşır ilk defa gerçekten birisine aşık olduğunu hissedecek ve Hicran'la bir araya gelmek için büyük bir mücadele verecek. Gelelim merak edilen asıl olaya. Melek, Serhat ile Yıldız'ı gördükten sonra ne yapacak?
Melek aşkından vazgeçmeyecek.
Serhat'ı kaybetmemek için mücadele verecek. Bu süreçte Yıldız ve Melek arasında sürpriz olaylar gerçekleşecek. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Melek ve Yıldız karşılaşmasından sonra çok kötü olaylar yaşanacak ama Yıldız yeni bölümlerde kazanan taraf olacak ve yavaş yavaş Serhat ve Yıldız aşkı başlayacak ve Serhat ile Melek arasında kötü olaylar yaşandığından dolayı Melek ve Serhat boşanma noktasına kadar gelecekler ama boşanmayacaklar. Halef dizisi Perşembe akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Ercan Uğur'un yazdığı Deniz Çelebi, Dikili Taş'ın yönettiği dizinin kadrosuna yeni bir aşiret geliyor. Aşiret reisi ise Baba Han olacak. Uğur Yücel karakteri ise Baba Han'ı canlandıracak. Uğur Yücel yeni bölümlerde Halef Köklerin Çağrısı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olacak ve dizide dengeleri tamamen değiştirecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.